Edirne Ulus Pazarı esnafları, Silivri Cezaevi'nde tutuklu bulunan Ekrem İmamoğlu'na özgürlük için imza kampanyasına destek verdi. Pazarcı esnafı Yıldıray Aksu, iki haftada bin imza toplamış olduk. Esnaflarımız umutlu bekliyor. İmamoğlu çıkacak, bekliyoruz, dedi.
Özgürlük için imza attık kampanyasına biz de katıldık. Arkadaşlar olarak, e, esnaf olarak herkes imza topluyoruz. Bütün pazarlarda geziyoruz. Esnaf arkadaşlarına toplanıyoruz. İmamoğlu e, kazanmak için tekrar herkes el birliğine hepimiz imza kampanyasına katılıyoruz. Bütün esnaflarımız ayrı ayrı imza atıyor genellikle. E, şu ana kadar esnaflarımızda yani iki hafta iki haftada yani bin tane kadar toplamış olduk esnaflarımızdan. Esnaflarımız umutlu, bekliyor. E, İmamoğlu çıkacak inşallah, bekliyoruz.